Tamam, çık dışarı.
Peki hocam. Bu kadar basitmiş mi?
Hayatta aldığınız en iyi ve en kötü karar ne oldu?
O kadar çok var ki hangisini seçsem.
Bir tane bize yeter.
Şu an bile burada durmam kötü bir karar.
<laughs>
Hangi kanal? Ha? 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 Hayatımda aldığım en iyi karar Galatasaraylı olmak.
Hem gezip hem para kazanmak istiyorum.
E, pişmanım dedim ya.
Ben gideyim abla, benim sıram geldi.
Tamam abi, görüşürüz, güle güle. Şimdiye kadar hayatında aldığın en iyi ve en kötü karar ne oldu?
Hayatımda aldığım en iyi karar e, birincisi Galatasaraylı olmak. İkincisi e, ve en önemlisi Renkli Rüyalar ekibine dahil olmak.
Ve orada çok iyi işler yapmak.
Aynen, orada çok iyi işler yapmak, öğrencilerin hayallerine, hayatlarına dokunmak. Sadece öğrenciler değil bu arada. Ee, öğrencilerin çevresi, ailesi, e, kısacası herkese.
Ulaşabildiğimiz herkese dokunabilmek ve ulaşmak.
Aynen öyle.
Karar. Evet. Vallahi hepsi böyle bak çalışıyoruz.
İnsan diyor bakayım sen hayatın bütün sillesini sen yemişsin.
Evet, vallahi aynen öyledir.
Tamam ben çalışıyorum, görüyorum emeğindesin. Allah ekmeğini bol etsin.
Amin amin cümlemizin ha.
Aldığın böyle hani e, bunu bunu yaptım da keşke yapmaz olaydım dediğin ne var?
Vallahi hiç bilemem. Ekmeğimize bakıyoruz, çalışıyoruz. Başka güzel işimiz olmuyor.
otuz altı yaşına kadar bunu yaptın yani.
Evet. Hep çalıştım.
Hep çalıştın.
Ha.
Hani para?
Para? Valla iman Kur'an verse para nedir ya?
Nereye kadar çalışacağız daha?
Valla nereye kadar geçse o zamana kadar çalışacağız.
Ekrem abi kaç yaşındasın?
yetmiş.
yetmiş. Ee, Allah uzun ömürler versin.
Allah razı olsun.
yetmiş yaşına kadar keşke bu kararı vermeseydim ya da iyi ki de bu kararı verdim dediğiniz iyi ve kötü karar ne?
Heh. Hiç, hiç karar vermedim veya iyi veya kötü.
Hayatta aldığınız en iyi ve en kötü karar ne oldu? Sizin.
En iyi ve en kötü karar. Vallahi öyle bir ani bir kararım olmadı.
O kadar çok var ki hangisini seçsek.
Bir tane bize yeter.
Şu an bile burada durmam kötü bir karar. <laughs>
En kötü kararım e, tercihlerimi ablama bırakmak, üniversite tercihlerimi. E, onun yüzünden ilahiyat, Iğdır'da ilahiyat kazanmıştım. Pek benlik bir bölüm değil. En iyi kararım da galiba o bölümü bırakmak olur. O bölümü bırakıp <laughs> başka bölüme geçmek olur. Yani çünkü bölüm hiç benlik değildi. Hoca Türkçe bilmiyor, ben Arapça bilmiyorum. Öyle arada hani hoca anlatıyor, ben anlamıyorum.
Liseyi nerede okudun? İmam Hatip.
Hayır. <laughs> İmam Hatip'te okusam Arapçam olur. Yani ben liseyi birçok hani lisede okudum. İlk Sadullah'ta başladım. Ee, Olmadı, uyum sağlayamadım. Fuat Sezgin'e gittim. Kavga çıktı. Hüseyin Çelik'e gittim. Ee, sınıfta kaldım.
Sorunlu öğrenci Yusuf.
Ee, en sonunda da tövbe ettim. Özele geçtim. Ee, özelde de biraz çalışıp yani ilk yüz elli bine girdim. Öyle bir üniversiteye yerleşebildim.
İlahiyatı bitirip ikinci bölüme başladın mı?
Hayır, ilahiyata hiç gitmedim. İki hafta gittim. Baktım hiçbir şey anlayamıyorum. Hani hoca anlatıyor, ben anlamıyorum.
İki hafta bunun için kısa bir süre değil mi?
Ee, ama gelenlerin hepsi şeydi. İmam Hatip çıkışlı olduğu için Arapçaları vardı. Yani hepsi benden iki sıfır üç sıfır öndeydi. Ben de hani tasvip etmediğim bir bölümdü. Yani yapamayacağımı düşündüğüm bir bölümdü. O yüzden düşünmüyordum yani o bölümü. Bitirsem de bir şey yapamazdım.
En kötü karar evlenmem olmam.
Neden?
E, pişmanım dedim ya. Sosyal medyada tanışmıştım ya onu.
Evet.
Evet.
<laughs> En iyisi.
Tabii ki bunu eşim duyarsa daha kötü olacak.
O peki ama bunu yayınlayacağız biz.
Tabii tabii yayınlayın. O da duyması için söylüyorum zaten. Evet.
Ay Veysel abi ya. Peki en iyi e, aldığınız en iyi karar?
En iyi karar çocuklarımın olması. Ben o, o kararı biz kendim verdim.
Ama ama siz boşanma evresindesiniz diyorsunuz.
E, tabii çocukları alacağım, bunu bırakacağım.
Ama ya o da isterse çocukları.
Mahkeme yoluna devam edeceğiz.
Kaç çocuğunuz var?
Üç kız var.
Üç kız. Allah bağışlasın.
Zaten erkek için bırakıyorum ben onu.
Nasıl yani?
Erkek çocuğum olmadığı için. Bu da yani.
Yapmayın ama yani burada bir ayrımcılık olmuyor mu?
Ya biz Kürtlerde böyle. Oluyor da biz Kürtlerde böyle en azından sırtımız yere gelmesin diye düşüncesiyle bir erkek çocuğu istiyoruz.
Peki erkek çocuğu olanlar da böyle diyor mu? Erkek çocuğu olmayan bütün e, evli çiftler e, erkek çocuğu olduğu için sırtları yere gelmiyor mu?
Yani en azından arkasında çalışan var. Tamam annesine babasına bakmayabilir ama en azından çalışan olur.
Herkes için böyle midir?
Ben düşüncem öyle.
Sizce bu doğru mu?
Bence doğru değil ama izleyen olursa tabii ki tepki verecektir.
Evet.
Ha, tepkileri de açığım.
Peki teşekkür ederim. Aldığın en iyi ve en kötü karar ne oldu?
Aldığım en iyi karar e, şeydi, e, dil okumaktı. Yani ben dil okumayı çok istiyordum. En kötü karar da yani açıktan devam etmekti.
Açıktan üniversiteyi mi?
Yok, liseye iki yıl boyunca açıktan okudum.
Liseyi.
İki yıl şey okudum. Normal.
Bitirdin mi peki?
Mezun olmama az kaldı.
Hmm, anladım. Açıktan dil mi okuyorsun?
Hı hı.
Planın nedir?
Planım turist rehberi olmak. Hem gezip hem para kazanmak istiyorum.
Anladım. Gezmeyi seviyorsun yani.
Evet, çok seviyorum.
Bu hangi kanaldır?
Vallahi yani çok riskli karar almam ben.
Ha?
Yani ben bu kararı aldım ve keşke hiç almaz olaydım dediğiniz ne? Pişmanlık duyduğunuz, hayatınızı değişti.
Da, illaki hayatta olmuştur da yani şimdi
İlk akla gelince gelmedim. İlk sorunca akla gelmedi.
hı hı, öyle çok yani beni üzecek bir karar almadım yani.
Aldığınızda o karardan eee, memnun kaldığınız bir şey var mı?
Var evet.
Hangisi? Allah mutlu mesut etsin.
Teşekkür ederim.
En iyi karar e, ne oldu?
E, vallahi iyi karar da iyi iyi.
Kararı aldım, çocuklarım da ben de eşim de memnun kaldık. Veya gençlik zamanında bekarken, pardon hala genç.
Ya hanımefendi zaten biz yani biz e, eşimde eşimde memnun olmasam zaten şimdiye kadar yani otuz senedir, otuz beş senedir bu bizim yani sürmezdi yani.
Sürmezdi. Şimdi aranız nasıl? E,
Evlendiğim zaman başlık beş yüz T L'di, ben beş yüz verdim hanımefendi.
beş yüz T L'ydi, sen beş yüzünü de ver.
bin beş yüz ben verdim. Ben bin beş yüz verdim.
bin beş yüz ha. Va-
Yani bunu samimiyetimle söylüyorum. Yani bunu ciddi söylüyorum yani.
Eksik değil, fazla.
Fazlasıyla ben verdim, evet.
O değiyordu yani.
Tabii tabii, ne demek, ne demek.
Allah e, mutluluğunuzu daim etsin inşallah.
Allah razı olsun cümlemizin başına.
Peki hayatınızda aldığınız en iyi karar ve en kötü karar. Yani bunu bunu yaptım çok mutluyum, iyi ki de o gün onu yaptım dediğiniz ya da bunu bunu yaptım da keşke hiç yapmasaydım dediğiniz.
Vallahi ablacığım onu nasıl sana söyleyeyim? En, yani ben evlilik
Bu, bu çocuklukta olabilir, ge- ergenlik zamanında.
çocuğum yani erken olsaydı derdim yani erken evlenip erken çocuk sahibi olmayı çok isterdim.
Neden?
Çocuk farklı bir şey ya.
Onunla birlikte büyüyüp büyümeyi.
Onlar benimle keşke büyüseydi yani ben bilseydim yirmi yıl önce evlenirdim yemin ediyorum.
Kaç yaşındasın?
Ben otuz iki.
Çok şey değil ge- yani e, nasıl desem çok yaşım büyük değil.
Abla ben dört yıl önce evlendik yani fazla değil yani yirmi sekiz yaşında evlendim. Bilseydim yirmi yaşında evlenirdim.
Çocuğum var.
İki tane.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Tamam işte ne- şimdi beraber büyür, büyütürsünüz.
Yok vallahi yok. Ben şimdi geleceğim ellime o daha yirmisinde olmaz ki.
Doğru, o da var. <laughs>
Şöyle, hayat her zaman güzel de yani
Bazı yerlerde yanlış hatalar yaptık.
illaki oluyor, illaki yanlış yerde de oluyor. Ama hayat her şeye rağmen devam ediyor. Her şeye rağmen güzel hayat. Yani öyle iyi bakmak lazım. Çünkü hayat sevdikçe güzel, kendini mutlu ettikçe güzel, kendine sağlık ve saatler bakımından kendine dikkat etmek lazım.
Aşçılık okumak en iyi kararım oldu. Hayallerimin peşinden gitmek istedim. En kötü kararım sanırım meslek lisesine gitmemek oldu. Çünkü çok zorlanıyorum şu an üniversitede.
Çünkü üniversitede meslek lisesinden gelen bir sürü kişi.
Evet, e, ortaokulumuzun hatasıydı bu. Meslek liselerini çok kötü gösterdiler. Böyle yapmaları bence yanlıştı. Böyle yapmasalardı belki ben daha iyi bir şekilde ilerleyebilirdim aslında. Şimdi boşu boşuna fizik, kimya, biyoloji falan gördüm. Şimdi bunlar aşçıların ne işine yarayacak diye düşünüyorum açıkçası.
Anladım. Şimdi hayatında aldığın en iyi ve en kötü karar ne ne oldu sence?
İnsanlara güvenmek. Hayvana güvenirsin ama insanlara asla.
Bu bir karar mıydı?
Karar. Kimseye güvenmiyorum.
Peki iyi olarak iyi bir karar olarak.
İyi niyetini de suistimal ediyorlar.
Anladım.